Arkadaşlar herkese selamlar. Yaklaşık bir saat önce Berlin'e geldim. Şu anda da Alexanderplatz'tayım. Burada bayağı ünlü bir meydan. Şimdi etrafı birlikte gezmeye başlayalım. İlk olarak göstermek istediğim burada Dünya Saati diye bir şey yapmışlar. Burada bir sürü farklı ülkenin şu anki saatleri yazıyor. Mesela bakın Ankara, İstanbul, Aten falan yazıyor. Ve doğru. Buradan burası 2 saat geri Türkiye'den. Yani muhtemelen saat orada 2:30 falan şu anda. Farklı ülkeler de var. Oslo, işte Viyana, işte Amsterdam yazıyor yukarıda. Şöyle şu şekilde biraz daha uzaktan göstereyim. Nasıl çalışıyor onu bilmiyorum. İnternetten baktım biraz ama öyle fazla da detayına giremedim. Bu şekilde bir eser yapmışlar burada. Şimdi biz Berlin'i gezmeye devam edelim. Başlayalım hatta. Ben yine şimdi burada küçük bir rota yaptım. İleride Noel Pazarı var. Oraya doğru yürüyeceğiz. Yakın bir yer zaten. Bakın burada Alexanderplatz yazıyor. Hemen burası da zaten tren garı. Hemen karşımızda da televizyon kulesi. Bugün 29 Aralık. Henüz yılbaşıyla alakalı bir eğlence göremiyorum etrafta. Ki havai fişek atılması falan da yasak diye bu sene biliyorum. Ama bakalım Berlinliler buna ne kadar uyacak, hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz gibi etrafta farklı farklı dükkanlar, işte donat, kahve falan satan bir yer var. İşte burada belediye binası da burada olması lazım. Hatta şu karşımızdaki kırmızı bina eski belediye binası galiba. Belki hala işlev de görüyordur. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Burada kapıda yine bu aşı şeylerini falan, belgelerini falan göstermek durumundaydım. O yüzden orayı çekmedim. Bakalım içeride neler var. Gördüğünüz gibi yine farklı farklı şekerlemeler burada.
Burada takılar var. Yani sizi sürekli bu ara Noel pazarına getiriyorum ama yani Noel zamanı. Yani gelmişken en azından görmek iyi oluyor. Burası da bayağı büyük bir pazar burada. Burada paten yapılan yer de var. Paten pisti. <laughs> Bayağı iyiymiş. Bir de müzik eşliğinde olması ayrı bir güzel olmuş. Heh, penguene bakın. Bakın İtalya'daki çeşmelere benzer yine bir Poseidon heykeli var burada. Çeşmesi var. Onun yanına yapmışlar pisti de. Bakın çocuklar da yani belki yürümeyi bilmiyor ama gelmişler burada paten sürüyorlar. Şu penguenleri daha kolaylaştırıyorlar galiba öğrenmesi açısından. Evet, burası bu şekilde. Ops. Oh. Yani gördüğünüz gibi insanların keyfi yerinde gibi gözüküyor. Yani insanlar biraz keyif almak istiyor aslına bakarsanız bu bütün korona sürecinden sonra ki hala içindeyiz. Yeni kısıtlamalar geldi vesaire. İşte birçok komşu ülke zaten kapanmaya gitti.
Ve muhtemelen şuradan da çıkabiliriz. Bayağı kalabalıklaşmış aslında. Ben bir öyle etrafa bakmak için gelmiştim video çekmeden önce. Muhtemelen akşama doğru da daha da kalabalıklaşabilir. Evet, ilk durağımız burasıydı arkadaşlar, Berlin'deki. Geleneksel olarak Noel pazarını gezdik. Bakalım yol bizi nereye götürecek. Devamında görüşmek üzere.